Merhaba, biz bugün markete gidiyoruz.
Bekle ama sen elini sürme, ben açacağım orayı. Evet, biz Elif'le kaç aydan sonra dışarı çıktık. Nereye gidiyoruz?
Markete.
Jetini de mi çıkarttın?
Hı hı.
Hadi gidelim.
Evet.
Şuradan inelim, bak buradan ineceğiz, gel.
Hadi.
Tut babanın elinden. Hadi ben çekiyorum sizi.
Hadi
Elif, nereye gidiyoruz?
markete. Değil mi? Markete gidiyoruz.
Evet, gezmeye gidiyoruz, markete gidiyoruz. Jeti de mi çıkarttın sen gezme?
Acaba markette neler alacağız?
Acaba Elif marketten neler alacak? Oy. Dur, önden gideyim de seni çekeyim birazcık. Ay.
Bak. Arkadaşlar kuş yaralanmış.
Hangi kuş yaralanmış?
Gösterelim mi? Çok ileride kaldı o.
Göster. Kenarda mı kaldı kuş? Sen nereden gördün o kuşu?
Evet. Neden gösterdi?
Ne zaman?
Bugün.
Bugün mü? Sen dedenle dışarı mı çıktın bugün?
Aha.
Biz işteyken mi çıktınız?
Aha.
Hmm, anladım.
Dedem o zaman da buradaydı.
Kuş buradaydı yani. Tamam.
Burada değildi, çok ileride kaldı o.
Hangi kenarda aşkım? Hadi göster.
Çok çok uzakta kaldı.
Uzakta mı kaldı?
Hayır, orada değil, şurada kenarda. Yürüyelim, yürüyelim, şimdi göreceksiniz.
Göreceğiz şimdi, yürüyelim.
Bak şimdi göstereceğim.
Burada bir tane yaralı kuş varmış. Elif bize onu gösterecek. Hadi gidelim. Nerede bu kuş? Çok mu yaralanmış?
Hayır. Ehe.
Ay, kanadı mı yaralanmış acaba?
Hayır, o öldü arkadaşlar.
Aa, ama çok üzüldüm ben.
O da geliyor.
Gelmiyor araba anneciğim.
Evet.
Gelirse ben söylerim sana.
O da geliyor.
Dur. <laughs> Araba gelince ne yapıyoruz? Kaldırıma çıkıyoruz.
Evet, kaldırımda işi var arkadaşlar.
Bura, burası, burası kimler için?
Bizim.
Yani yayalar için değil mi?
Evet,
Evet. Çöpe dikkat et.
bak.
Yayalar yaya yolundan yürür değil mi Elif?
Sen öyle bir şey yapıyorsun, dikkat et anne.
Hayır anneciğim, çarpmaz, dikkat ediyorum ben.
Çok uzakta kaldı kuş.
Bekle, şuradan ayağın kayabilir. Bekle, benim elimi tut.
Tuttum.
Hadi bakalım. Hop, yavaş. Kuş burada mıydı?
Hayır, ben uzağa gitmiştim.
Biraz daha mı uzaktaydı? Dikkat et, çöpe dokunma.
Yakınlaşacağım şimdi kuşa. Şimdi kuşa yakınlaşacağım. Bak. O da mı gidelim?
Unuttun mu? Neredeydi? Unuttun mu?
Şuradaydı.
Hadi gel.
Anne gel.
Geldim anneciğim.
Gel.
Tut. Tut elimi.
Çık.
Açtım videomuzu.
Arkadaşlar kuş ölmüş.
Ya yazık.
Şu yakın, çok yakında kaldı.
Çok yakında kaldı.
Evet, şimdi yakınlaşıyoruz sana.
Tamam. Hadi bakalım Elif bizi kuşa götürüyor. Neredeymiş kuş merak ettik biz.
Arkadaşlar, arkadaşlar şimdi biz, ben size kuşu göstereceğim.
Başlattım anneciğim. Hadi bakalım Elif bize kuşu gösterecekmiş. Acaba neredeymiş?
Dur, yayı yolundan yürü.
Hadi yaya yoluna çık, tamam.
Sen de yayı. Bak çocuk korktu.
Gel gel. Onlar yabancı, gel.
Çocuk korktu değil mi?
Gel anneciğim. Biz tanımıyoruz onları, evet. Şu an arabalar yok. Koşabilirsin.
Nereye gidiyoruz? He? Gidiyoruz.
Hadi bakalım.
Hemen kuşu size göstermeye.
Elif.
Hadi git.
Hadi bak şuradan çıkacağız, gel. Parka şuradan çıkacağız. Merdivenlerden koş. Biz şimdi parka geldik. Tutunma. Kenardan tutunma. Tutunma, şimdi ellerine fıs fıs sıktık. Hah, yavaş çık. Evet, tutunma anneciğim. Bak boş şimdi park. Şu an boş olduğu için rahat rahat oynayabiliriz. Hadi bakalım. Bak gel salıncağa oturalım. Bak bomboş, gördün mü?
Anne sen de beni sallarken eşiyim ben.
Evet.
Nasıl sana geldi?
Evet.
Anne baba sordu.
Sen çilekli milkshake aldın değil mi marketten? Yavaş ama. Onu içerken yavaş sallamalıyız seni, tamam mı? Boğazına kaçmasın sütün. Çilekli süt aldık Elif'e. Üstünde de Elsa var. Elif, Elsa'ya bakalım. Göster bakayım. Üstünde Elsa vardı. Ay evet, Elsa var bak üstünde. Hadi iç. Tadı nasıl, güzel mi? Beğendin mi? Birazcık şimdi yavaş sallayacağız sütü bitene kadar Elif'e. Tamam. Evet, Elif çok güzel sallanıyor. Bilerek bu saatte geldik, kimse yok dedim anneciğim. Çocuklar evlerine gitmiş. Bitirdin mi sütünü? İçiyor musun hala?
El salla arkadaşlarına, merhaba de. El salla. Elif parka geldi şimdi. Salıncakta ne zamandır sallanmıyorduk değil mi anneciğim? Ay Elif. Ne kadar çok araba geçiyor değil mi caddeden? Hop birazcık hızlandırayım mı seni? Hop birazcık hızlandırayım mı seni? Çok hızlı sallayacağım seni. Kocaman hızlı sallayacağım. Kocaman kocaman. Kocaman kocaman. Kocaman hızlı sallayacağım.
Hocam değil mi?
Evet. Hop. Hop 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 hop. Elif geliyor. Elif geldi. Çok yaklaştı. Hızlı sallayacağım. Parkımız böyle değil mi anneciğim? Evet.
Anne şimdi sen gibi bitireyim, kaydıraktan kayalım.
Tamam. Bitir sütünü kayalım. Hop.
De, de şu şuradaki karşıdaki file gidelim. File bak.
Karşıdaki file mi? Aa, hadi file binelim.
Hadi.
Hadi. Evet. File mi bindin sen? <laughs> Hadi sallan. Seslere bak. Çok komik sesler çıkıyor. Sallansana. Sallan anneciğim.
Bak çocuklar kayakta sanırım.
Evet. Çok tehlikeli ama öyle sallanmak anneciğim. Öyle çok tehlikeli. Biz öyle sallanmıyoruz.
Araba bakıyorum yok sen de bana sen köyde motor sen köyde motor sürüyordun ya.
Elif. Elif.
Baklava dolu baklava. Hani şöyle Ronaldo oluyor ya.
Kimle bindin tatravalliye?
Babam da bindi ama babam kalktı.
Evet. Evet ama yavaş. Yavaş sallıyor baban seni. Düşersin yoksa, bu büyükler için tatravalli çünkü.
Hayır ben düşünüyorum ki bak.
Sıkı tutun ama, tamam mı? Güzel mi? Eğlenceli mi? Evet.
Aa kolum.
Hadi bak bana. Elif şimdi tatravalliye bindi. File bindik, salıncağa bindik. Şimdi de tatravalliye bindik değil mi anneciğim?
Oh ne ala.
Bak bana aşkım.
Böyle olsun.
Salıncaklar başa gidince.
Abi
Evet, şimdi salıncaklar dolu. Sonra salıncaklara bineriz.
kankam. Abi diye de güler.
Salıncaklar bitsin.